Karışmasın kimse benim halime, kendi alemimde bir şah olayım. İstemem kul olmak hiçbir zalime, belki hazan gibi kendim solayım. Bugün şehirde, yarınsa kırda, çizilsin talihim kızıl bakırda. Son anıma kadar ben bu akılda, istersem yeryüzünde bir tek olayım. Bir tek bile kalmadı bu yerde eşim. Ölsem de yem olmaz kurtlara leşim. Artık gamlı gönlüm ne burada işin, gel sana bir başka diyar bulayım. Gezsin bu toprakta eroğlu erler. Bırakın kirlenmesin bu masum yerler. Acizseniz çekilin, insin melekler. Nedir bu geçimsizlik, ahu kederler? Bir tarafa bakarsın baykuşlar öter, diğer tarafta kara dumanlar tüter. Niçin bu zamanlar böylece biter, neye günlerini kara ederler? Bilmek neye yarar yapmayınca? Gül dalı dikendir açmazsa gonca. Ahlaklı insanlar sevilir anca, edepsiz olana bilmem ne derler. Kalmadı artık sözün tesiri, tunçlaşan göğüslerden geçemez oldu. Kalpler yalnız benliğin esiri ve ancak bir kan haznesi oldu.